Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle yeşil çok güzel bir yazmam var. Bazen yeşiller videolarda tam renginde çıkmıyor ama bu yazma tam rengiyle çıktı. Bu nedenle bu yazmayı gerçekten çok sevdim. Ee, bu yazmamın kenarında sizler için sıralı bir örnek paylaşacağım. Hem çok güzel hem de yapımı çok kolay bir model. E, modelime başlamadan önce yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan her şeyi daha önce paylaştığım bin doksan sekiz numaralı videoda bulabilirsiniz. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda hemen o video çıkacaktır. İkişer zincirle bu yazmamı da tığladım. Her zaman da iki zincirle tığlıyorum. E, yazmamın e, sıralı bir model yapacağım dedim. Yazmamın kenarını tığladığım ipim Altın Başak iki numara yeşil. İlk sırayı bu yeşil ipimle yapacağım. İkinci sırada da Altın Başak dokuz yüz on bir numara krem rengi kullanacağım. E, krem rengi ipimle de ikinci sıramı yapacağım arkadaşlar. E, modelimi yaparken kullandığım tığımı da göstermek istiyorum size. E, yirmi iki numara bir tığ kullanıyorum ben. Şöyle göstereyim. E, yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlar, tığların ucu e, oya için uygun. Gayet ince bu, bu tığların uçları. Ben yirmi ikiyi tercih ediyorum. yirmi iki en ince olan. E, bu modeli yaparken arkadaşlar e, kalem üzerine yapacağız bu modeli. Normal bir kurşun kalem gibi şöyle elimde görürseniz daha e, anlayacaksınızdır. Çünkü yakından gösterdiğimizde kaleminiz biraz kalın mı diye genellikle yorumlarda soru geliyor. Normal çocukların boya kalemlerinden biri hatta bu. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Yazmanızı iki zincirle tığladıktan sonra benim verdiğim şekilde yaparsanız aynı olacaktır. Aynı sayılarla yaparsanız. İlmeğimi oluşturdum. Bir defa tığımın üstüne ipimi doladım. Şöyle şuradan başlamak istiyorum. Yanında başka modellerim de var. Geldim şöyle tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan yaptık. Bir defa daha doluyorum. Yine aynı tığ battının altından. Yine ikişer ikişer çıktım. İki tane yan yana trabzan yapmış olduk. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Dördüncü zinciri genişlettim. Kalemimin üstüne alıyorum. Burada bir önceki üçüncü zincirden tekrar giriyorum. İpimle içinden geçtim. İlmek oluşturdum. İkinci, üçüncü, dördüncü zincir. Yine dört tane zincir çektik. Bir defa doluyorum. Şu kalemi bir yandan tutmam lazım. Bir tane olduğu için şu anda üstünde kayacaktır ama birkaç tane olunca kaymıyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra tığ battıda bir, iki tane boşluk bırakıyorum. Üçüncüye geliyorum. Üçüncü tığ battıdan şöyle göstereyim yaptığımız tığ battıyı. İkişer ikişer çıkarak bir trabzan yaptım. Yine bir defa doladım. Yine aynı tığ battıya. Yine ikişer ikişer çıktım. Bir trabzan yaptım. Şöyle oldu. Yaptığımız kısmı göstereyim size. Şöyle oluyor arkadaşlar.
Burada hemen yine bir, iki, üç zincir çektim. Dördüncü zincirimi çekiyorum. Kalemimin üstüne alıyorum. Dördüncü zincirin ilmeği kalemin üstüne gelmiş oluyor. Şimdi yine üçüncü zincirimden girdim. İpimi tutuyorum. İlmeğimi oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Tığ battıda yine iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Yine bir defa doladım. Yine ikişer ikişer çıktım. Şöyle yan yana trabzanlar yapmaya başladım. Yine bir, iki, üç, dördüncü zincirimi genişletiyorum. Kalemimin üstüne alıyorum. Şöyle biraz seyrek gidiyor. Çünkü üst kısmı da olacağı için birazcık böyle seyrek gidecek. Şöyle göstereyim. Hemen bir, iki, üçüncü zincirimden tekrar girdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. bir, iki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Yine bir kere doladım. Yine ikişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirdeki ilmeği genişletiyorum. Kalemimin üzerine alıyorum. Burada üçüncü zincirden tekrar girdim. İlmeğimi oluşturdum. İkinci, üçüncü, dördüncü zincirimi çektim. Bir kere doladım. Yine iki tane boşluk bırakıyoruz. Üçüncüden ikişer ikişer çıktım. İki tane yan yana trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zinciri çektikten sonra ilmeğimi genişletip kalemimin üstüne aldım. Şöyle geniş geniş oluyor arkadaşlar yapılışı. Yine üçüncü zincirimden giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dördüncüyü çekemedim, tekrar yapıyorum. Yine bir kere doladım. İki tane boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Yine iki tane trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dördüncü zincirden sonra ilmeğimi kalemime aldım. Burada şöyle üçüncü zincirden giriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. İki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından ikişer ikişer çıktım. Bunu arkadaşlar isterseniz şiş üzerine de yapabilirsiniz. beş numara şiş üzerine gayet kalemle aynı kalınlıkta oluyor. Gayet güzel oluyor. E, kalemle de devam etmek istiyorsanız ben şöyle yapıyorum. Bir kenarı bir kalemin üstüne yapıyorum. İkinci kenarda farklı bir kalem kullanıyorum. Yaparken çıkarıyorum. Böylece kendi etrafında dönme, kıvrılma işi olmuyor. Ama çıkararak da devam edebilirsiniz. Modelin yapılışından dolayı sökülmeyecektir. dört tane zincirimi çektim. İlmeğimi kalemimin üstüne alıyorum. Hemen üçüncü zincirimden tekrar girdim.
bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir defa doladım. iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Aynı şekilde böyle sürdürüyoruz arkadaşlar. En son bitirdiğimizde kalemimizin üstüne geçiriyoruz. dört zincirimizi çekiyoruz. Şuradaki trabzanımızın tepesine tutturarak bitiriyoruz arkadaşlar. Böylece nereden başlandı, nereden bitti hiç belirsiz oluyor. Şimdi ilk sırayı bu şekilde yapalım. Ben birazcık arttıracağım. Yanına birkaç tane daha yapayım. Daha sonrasında ikinci sırayı birlikte devam edelim. Bu şekilde kalemimizin üzerine ilmeklerimizi toplayalım. Şimdi kalemimden çıkaracağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle dağınıkken de şöyle görünüyor. Kalemimizin üzerinden çıkaralım. İkinci sıramıza başlıyoruz. Şöyle bir görüntüsü var bu aşamada. Krem rengi ipimle ikinci sırayı örerken ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Verdiğim sayılardan giderseniz benimkiyle aynı olacaktır. Hiç problem yaşamadan modeli tamamlarsınız. Şöyle kendi etrafında döndüyse eğer bunu mutlaka düzeltiyoruz. Sık iğne ile ilmeğimden girdim. Şöyle. Sonra iki tane zincir çektim. Bir sık iğne. İki tane zincir çektim. Bir sık iğne. Yine iki zincir. Bir sık iğne. Üç tane oldu kirpiğim. İki zincir. Bir sık iğne dördüncü kirpik. İki zincir. Bir sık iğne beş. İki zincir. Bir sık iğne altı. iki zincir. Bir sık iğne yedi. iki zincir. Bir sık iğne sekiz. Şöyle düzelttim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üstüne iki zincir daha çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sonrakine geçtiğimde de yine eğer kendi etrafında dönmüşse mutlaka düzeltiyorum. Sık iğne ile bu yuvadan, ikinci yuvadan girdim. İkinci yuvada da yine bir iki zincir, bir sık iğne, yine iki zincir, bir sık iğne. Üçüncü kirpiğimi yaptım. Dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz. Üstüne iki tane daha zincir çektim. Bir sonrakine şöyle dönüyorlar. Düzelterek giriyorum. Sık iğne ile. İlk yaparken böyle biraz düzensiz olacaktır. En son ütüleme aşamasında düzeltiyorum ben bu modeli yaptığımda. Yine sık iğne ile girdim. İkişer zincir birer sık iğne yaparak devam ediyorum.
Şu anda benim üç kirpiğim oldu. iki zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım. iki zincirimi çekiyorum. Sık iğnemi yaptım. dört oldu. iki zincir. Sık iğnemi yaptım. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptık. Şöyle göstereyim. Yaptığımız kısım böyle ilerliyor. Hemen yine iki zincirimi çekiyorum. Sıradaki ilmeğimdeyim. Sıradaki ilmeğimi de mutlaka düzeltiyorum. Üstüne sık iğne ile girdim. İkişer zincirle bu şekilde yapıyoruz. Bu sırayı örmek bana biraz daha sıkıcı geliyor açıkçası ama bittiğinde çok güzel oluyor. Hem dedim ya başlarken kolay, hem de e, ütülendikten sonra harika bir görüntüsü oluyor. Bunu da yapayım. İki tane zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım. Şu anda dördüncü kirpik. İki tane zincirimi çektim. Aynı yuvaya sık iğnemi yaptım. Beşinci kirpik, iki zincir, bir sık iğne altı, iki zincir, bir sık iğne yedi, iki zincir, bir sık iğne sekiz. Üstüne iki tane daha zincir çektim. Düzelttim. Yine sık iğne ile diğerinden devam ediyorum. Şöyle Şöyle göstereyim arkadaşlar yaptığımız bölümü. Ben şimdi hızlıca bunu tamamlayayım. Aynı şeyi yapıp devam edeceğim. Sonra ütüleyip son halini sizinle paylaşayım. Son haline gerçekten hayran kalacaksınız. Ben örneğimin üst kısmını tamamladım arkadaşlar. Bitirdiğimizde bu şekilde görünüyor. Bence çok güzel oldu. Uzun zamandır bu kadar güzel, bu kadar zarif sıralı oya yapmadığımı fark ettim. Oyam tamamlanınca şöyle de göstereyim. Gerçekten çok güzel. Verdiğiniz emeğe değecektir. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık. Şöyle bir kez daha göstereceğim. Ben bayıldım gerçekten. Çok güzel oldu. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.